Elektrik faturaları iki bin yirmi altı yılı itibariyle canımızı gerçekten çok yakacak gibi duruyor. Ne demek istiyorum? Tam olarak şu bölgede yıllık ortalama elektrik tüketim değerimiz yazıyor. Burada dokuz kilowatt saat ve üzeri olanlar artık S K T T abone grubuna dahil olacak ve birim fiyatlar üç T L, dört T L'den altı T L, yedi T L belki hatta sekiz T L'lere gelecek. Çünkü devlet desteğinin ortadan kalkması söz konusu olacak. üç bin kilowatt saatlik limiti doldurduğunuzda, örneğin burada elli kilowatt saat gün olarak yazıyorsa iki bin yirmi altının ilk iki ayında üç bin kilowatt saatlik limiti dolduracaksınız. Bir sonraki faturanızda muhtemelen çok daha yüksek bedellerle bir fatura gelmiş olacak. Hakikaten artık devlet desteğinin olmadığı, piyasa fiyatlarının şekillendirdiği kilowatt saat bedeli kaç T L ise o kadar T L ile fatura ödüyor olacağız. Bu birçoğumuzu ciddi anlamda etkileyecek ve faturalarımızı olabildiğince yükselteceğini şimdiden söyleyebiliriz. Maalesef bu rakam iki bin yirmi beşte de vardı. beş bin kilowatt saat olarak konuşuluyordu ve uygulanıyordu. Bunun üç bin kilowatt saatlere indirilmesinden bahsediliyor. Birçok, e, internet tabanlı haber sitesinde, hatta ana akım medyada bunları görmeye başladık. Şu an için resmi bir yazı gelmese de buralarda artık, e, öncelikle piyasanın nabzı okunuyor bence ve sonrasında da gerçekleştiriliyor. Muhtemelen de üç bin konusu gerçekleştirilmeye yakın bir konu ama birçoğumuzu etkileyecek. Siz de faturanızdan bakabilirsiniz. Sizi etkileyecek mi ya da hangi aydan sonra ortalama olarak bu tarifeye geçeceksiniz? Yorum kısmında videomuzu devam ettirebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Doğru bilgiyi, kıymetli bilgiyi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.